Bakara yüz seksen yedide geçen orucu geceye kadar tamamlayın ifadesi iftarın gece olduğuna mı işarettir? ثُمَّ اَتِمُّ الصِّيَامَ اِلَى اللَّيْلِ.
Evet, son orucu geceye kadar tamamlayın ifadesi, Kuzey Kutbu'na gittiğiniz zaman işte o kutup bölgesine ne kadar önemliymiş orada öğrendik zaten bunları. Güneşin batmasıyla gece başlar. Ama Allahü Teala gecenin başlamasını güneşin batmasına bağlasaydı, güneş batıncaya kadar deseydi, o kutup bölgesinde insanlar yanmıştı. Herhalde mesela Tromsø'da iki ay oruç tutmaları lazımdı güneşin batması için. Cenab-ı Hak güneşin batmasına bağlamıyor. İnşallah o çalışmalar ortaya çıktığı zaman göreceksiniz. Anormal güzellikte şeyler var. Yani hakikaten o kutup bölgesine gitmeden anlaşılması mümkün olmayan ayetler var. Hamdolsun Cenab-ı Hak lütfetti, orada anladık. Biz o kanaatteyiz. Çünkü orayı görmeden anlayamıyorsunuz ayet-i kerimeyi. Ne olursa olsun buradaki şartlara göre anlamaya çalışıyorsunuz. İşte onlardan bir tanesi de bu ayet-i kerimedir. Sonra geceye kadar tamamlayın diyor. Gece güneşle direkt bağlantılı bir olay değil. Güneş ışınlarıyla ne kadar bağlantısı varsa da. Dolayısıyla güneş havada olsa da gece oluyor. Biz bunu orada yaşadık. Güneş hiç doğmadığı zaman da gece oluyor. Eğer Cenab-ı Hak güneşe bağlasaydı, güneşin hiç doğmadığı zamanlar hiç kimse oruç tutmayacaktı. Güneşin batmadığı zamanlarda aylarca oruç tutacaklardı. İşte geceye kadar dendiği zaman gündüz, gündüz, işte nasıl tarif edeceğiz şimdi ondan da <laughs> şey, yani e, işte güneşin doğuşundan batışına kadar olan dönem bizim buraya göre tarif ettiğimiz zaman, öbür taraflara göre nasıl tarif edeceğiz henüz zihnimde tam olgunlaşmadı. Kışın gittiğim zaman hallettik de yazın gidince işler bozuldu biliyorsunuz. Gitmeden burada bayağı pehlivanlaşmıştık ama hiçbir işe yaramadı o. Fakat daha güzel şeyler ortaya çıktı Allah'a şükür. E, şimdi şu anda tarif edemiyorum doğrusu yani inşallah yavaş yavaş tarif edeceğiz. Ama tümme etimmu siyame ilelleyli, yani gecenin başladığını çok net bir şekilde anlıyorsunuz orada da. İnşallah o tarifleri de ortaya koyabiliriz. Bu güneşin batmasıyla alakalı bir olay değil ama bizim bölgelerimizde güneşin batmasına kadardır. Ama Kur'an-ı Kerim evrensel olduğu için bu kelimeler o evrensel dille ifade ediliyor. Mesela oruca başlama da oruca başlama da şeyle alakalı değil. Güneşle alakalı bir ifade kullanılmıyor. Tan yerine ağarmasından bahsediliyor. Orucun bitmesi de öyle. Evet.